Selamünaleyküm sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz elhamdülillah. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Sizinle bugün karnabahar yemeğini paylaşacağım. Karnabaharımı çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Şimdi onu doğrayacağım, ayıracağım. Suya basacağım. Sirkeli suya. Ondan sonra tavuğum var. Tavuklu, karnabaharlı fırında e, yemek yapacağım inşallah. Evet dostlarım, arkadaşlarım. Ben karnabaharımı doğradım. Sirkeli suya bastım. Cam, cam tabağımı da hazırladım. Şimdi tavuklarımı yıkayacağım. Sarımsak soyacağım. Soğan girmiyor ama sevgili dostlarım buna yakışmaz yani bence de. Ben bir içine katacağım, bakalım nasıl olur. Sarımsak en çok yakışır bu yemeğe. Evet sevgili dostlar, tavuklarımı yıkadım. Bıçakla şey yaptım, böyle yardım hepsini ki şey sosun tadı içine girsin versin diye. Sevgili dostlar, sarımsakları doğradım. Şimdi sıra karnabaharlara geldi. Onları yıkayıp içine yerleştireceğim. Sonra sosunu katacağım içine inşallah. Sizinle paylaşacağım. Evet sevgili dostlar, fırınımı açıyorum. iki yüz dereceye veriyorum. Isıtmaya bıraktım. Pardon, bakalım. İçinde tepsi vardı bence. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsiyi çıkardım. Sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Karnabaharım biraz fazla geldi. Ben de bitsin diye hepsini içine yerleştirdim çiçeklerimi. Patates de giriyor normalde bunun içine sevgili dostlarım, takipçilerim. Ben patatesi daha dün yediğim için koymadım. Yemek istemiyorum. O yüzden karnabaharla tavuk butu tek yapacağım inşallah. Şimdi sıra sosuma geliyor. Sosumu hazırlayacağım. Bir iki.
Arkadaşlar normalde domates koymuyorum. Bunlar yumuşamış biraz. Boşa gitmesin diye. İçine doğruyorum. Hem de rengi güzel oldu. Renk verdi. Süslendi. Evet. Evet sevgili dostlar. Sosuma salçayla tuz karışık şey yaptım. Karıştırdım. Ve karabiberle kekik de koyacağım şimdi içine. Arkadaşlar. Biraz çalkalayalım. Bunu böyle. Bir de kekik arkadaşlar. Kekikle karabiber baharat olarak koyuyorum. Kekik çok yakışır tavuğa, ete. Şimdi bu yağımızı da ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ekledim. Fırına götürüyoruz. Evet dostlarım. Fırına koyduk. Yemeğimizi pişirmeye bıraktık inşallah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biber koymayı unuttum. Pul biber. Pul biber tekrar fırından çıkardım tepsimi. Biraz da pul biber üstüne ekledim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen videoma beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Evet dostlarım, yemeğim pişti. Görüntüsü böyle. Sevgili dostlarım, video çekerken sesim var, yine görüntü görüntü gitmiş. Sadece benim konuşmalarım e, ekrana veriliyor. Böyle niye böyle olur ben de anlamadım. Ama onun için sizden özür diliyorum. Artık benle kaynaklanmış mı ne, kendimi böyle oluyor bilmiyorum. Size son halini de göstermek istedim çekip. Evet Hafsacığım, sen de gel gir içine eğer istiyorsan. Ha, bu arada Hafsam gelmiş misafir olarak bana. Sürpriz yaptılar.
Evet.
Babaannelerini. Arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.
Neden kadar ki?